Saat 7 olmuş.
Evet, 7 seansı başladı. Hadi geç kalıyorsun.
Yok, ben gitmeyeceğim şimdi, çocuk filmi, sıkılırım ben. Başka planlarım var zaten. Daha cazip geldi onlar şimdi.
Bekleyen biri mi var yoksa?
Evet, var.
Güzel, buna sevindim.
Yok. Hiç kimse yok. Sana yalan söylüyorum.
Biliyorum sevgilim. Hiç kimse yok. Olmayacak. Başkalarının çocuklarını, hayatlarını, bedenlerini ödünç alacaksın. Geri vermek üzere. Ve hep ıssız kalacaksın.
Dilerim ki mutlu ol sevgilim, ben olmasam bile hayat gülsün sana, günahım boynunda, ağlayan bir çift göz bıraktın arkanda.
İkimize bir mutlu son yazdım sonra. O evde seninle birlikte oturduk. Sustuk. Yanımda durdun sessizce. Burası sondu. Başka bir yaşamdı. Sadece biz vardık. Bana baktın, mavi ve telaşsız. Sustuk. Başka bir yaşamda başka bir mutlu son. Biz bunu hak etmiştik. Hikayemiz orada bir yerde. Hep benimle duracak. Dayanabilmemin tek yolu bu çünkü.
Kalbim bomboş kaldı sanma, acılar geçer zamanla. Aşka tövbe demem ben, görürsün sevince yeniden. Anlamazdın, anlamazdın, kadere de inanmazdın. Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın. Dilerim ki mutlu ol sevgilim, ben olmasam bile hayat gülsün sana, günahım boynunda, ağlayan bir çift göz bıraktın arkanda.
İnsanın kokusu hep aynı mı kalırmış? Şaşırdım. Sonra sana ait bir şey aldım yanıma. Bir küçük 45'lik plak. Arda kardeşin masalları. Eve uğrarsan bir gün o plağın nasıl kaybolduğunu asla bilemeyeceksin.
Biliyor musun? Sen o küçük plakla bende, evimdesin hala. Ve sen bunu bilmiyorsun. Ve gözlerimi kapattığımda kollarımda başka biri değil, sen varsın. Ve sen bunu bilmiyorsun.